Hayatta zorluklar ve engeller kaçınılmaz. Hal böyle olunca gün içinde türlü türlü olumsuz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Güne başlarken buna hazırlıklı olarak başlarsanız bu durumlar geldiğinde kendinizi nötr ya da pozitif alanda tutabilirsiniz. Bunun için hep yanınızda yedek bir duygu çantanız olsun. Örneğin yedek duygu çantanızda mutluluk olsun diyelim. Yanınızdaki insanlar ne kadar iyi olsalar da hayal kırıklığı yaratabilirler. Sevgilim beni sevdiğini söylemedi. Komşum doğum gününe davet etmedi. İş arkadaşım sunumum sonrasında beni tebrik etmedi diyerek mutluluk yolculuğuna çıkamazsınız. Bu durumda ne yapabilirsiniz peki? Yedek duygunuzu devreye alabilirsiniz. Yedek duygunuz size mutluluk penceresinden baktırabilir. Mutluluk penceresi zihninizde yazdığınız hikayeyi negatiften nötr veya pozitife çeviren bir penceredir. Sevgiliniz sevdiğini söylememiş olabilir. Ama ya duygularını içinden yaşayıp bunu açıkça ifade edemiyorsa? Komşunuz doğum gününe davet etmedi çünkü sadece aile içinde kutlamış olamaz mı? İş arkadaşınız sizi sunum sonrasında tebrik etmeyi unuttu çünkü aklı çocuğunun sınavındaydı. Kendi mutluluğunuzdan siz sorumlusunuz. Başkalarını sizi mutlu etmeleri için beklerseniz beklemeye devam edebilirsiniz. Başkalarının kötü tavrının gününüzü kötüleştirmesine izin vermeyin. Toplantıda iş arkadaşınız sizi terslediğinde zihninizde saatlerce onu nasıl tersleyeceğinizi veya nasıl ters cevap vereceğinizi düşündükçe içinizdeki güzellikleri kapatmış olursunuz. Negatif insanların gelmesini kontrol edemezsiniz ama siz de misafirliğe kalmamasını kontrol edebilirsiniz. Gelenler sizi mutluluğunuzdan alıkoymasın çünkü mutluluğunuzun tek sorumlusu yine kendinizsiniz.